Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft PC, yani şeye nasıl indirir bilgisayara. Şöyle küçük bilgisayar ama arkadaşlar indirilir. Ben indirmiştim, bak. Şöyle. Arkadaşlar, antivirüs indirilmiş. Arkadaşlar, bu Minecraft'ın nasıl indireceğini size göstereceğim şimdi. Şöyle önce Google'a giriyoruz. Google'dan yardım açacağız zaten. Buraya yazacağız ki ne yazalım, ne yazalım, Minecraft indir diyeceğiz. Minecraft indir diyeceğiz yani. Java Edition için indir deyin. Orada zaten çıkıyordu. Şurada arkadaşlar indir butonu var. Oraya tıklıyorsunuz. Arkadaşlar, zaten şurada çıkıyor. Yanlışlıkla iki tane indirdim. Zaten arkadaşlar aşağıda çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar çıkalım. Çalıştır diyor arkadaşlar. Çalıştıra böyle tıklıyorsunuz. Ondan sonra next. Ondan sonra buradan repair'e tıklıyoruz. Ondan sonra yine burada repair'e tıklıyoruz. Ondan sonra bu indiriyor zaten. Bakın arkadaşlar, böyle işte. Bakın, iki tane indirildi. Bir tanesini açıyoruz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, açmamıza gerek yok. Zaten çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde oynayabilirsiniz. Siz de like atıp abone olmayı, bildirimleri de açın arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Bay bay.